Maneviyat çalışanlar niyet ve eylem birlikte gitmeli diyor. Ancak bazen eylemler, yani örneğin dini ibadetler terk ediliyor. Bugün Bnei Baruch'u fiziksel misvotları bıraktıkları için eleştirenler var. Burada eylem ve niyete doğru yaklaşım ne olmalı?
Fiziki olarak dini vecibeleri yapmak insanı belli bir çerçevede tutar ama insanı manen yükseltmez. Kişinin nasıl manen ilerleyeceği, manen yükseleceği, bu önemli olan şey. Maneviyat ahlakla ilgilenmez. Kişi manen yükselmeden ahlaklı olamaz zaten. Dışsal davranışın doğru bir davranış olması için kişinin üst bir bilince çıkması lazım. Bizler dünyevi hayatın seviyesinden kendimizi anlayamayız. Anlayamadığımız için birbirimizi öldürüyoruz. Anlayamadığımız için toplumun yüzde sekseni depresyonda. Anlayamadığımız için uyuşturucu kullanıyorlar ve kendilerini koparmak istiyorlar dünyadan. Aynı şey dinler için de geçerli. Din kitleler için uyuşturucu derler. Doğru. Adam çünkü gerçekten kafasını dünyaya kapatmak istiyor. Suçlayamıyoruz da, suçlayamazsın da zaten. Hayata baktığın zaman. Ama manen yükselmek isteyen birisi dini vecibeleriyle bunu yapamaz. Burada tümüyle kişinin iç çalışması gerekiyor. O yüzden maneviyat tümüyle içsel bir çalışma. Kişiyi daha üst bir seviyeye çıkarmak üzerine yaptığı tümüyle niteliklerini incelediği, doğasını tümüyle filtreleye filtreleye böyle incelediği bir, bir çalışma. Niye ayrılıyorlar çalışmadan? Çünkü bu çalışmayı herkes kaldıramıyor. Kaldıramıyor çünkü adamın sürekli kendisini incelediği, değerlendirdiği bir bakış açısı inşa etmesi gerekiyor. Çünkü maneviyat çalışırken iki koşuldan bakmak zorunda. Bir doğal kişiye verilen egoistik yapısı var ki bundan kaçamıyor. İkincisi kalpteki noktası uyanmış birisi. Yaratılışın, hayatın manasını arayan bir dürtü var içerisinde. Ve kalpteki nokta dediğimiz şey egoizminle, egoizm doğamızla zıt. Ve adam sürekli içinde çatışma yaşıyor, çelişki yaşıyor. Ve doğru bir şekilde mutabakata getiremediği sürece de inişler çıkışlar, inişler çıkışlar yaşıyor sürekli. Ve çelikten sinirleri yoksa herkesin yapacağı bir çalışma değil. O yüzden kabalistler de diyor bu, bu çalışmaya bin kişi gelir diyor. Ama bu işten bir kişi çıkacak diyor. Kaç yıldır öğretiyorum bak. iki bin yedi yılından beri öğretiyorum hocamın izniyle. Sitemizden üç milyondan fazla insan geçti. Kaç kişi çalışıyor? Kaç kişinin umrunda hayatın manası? Kaç kişi diyor ki hayatın manası benim hayat amacım? Nokta. Kaç kişi var? Toplasak bir avuç. Herkese göre değil. O yüzden dinler de olmak zorunda, dinsizlik de olmak zorunda. İnsanın her şeyi yaşayacağı bir dünya olmak zorunda ki adam her şeyden geçsin. Çünkü yaşamadan tecrübe sahibi olmuyor adam.
Kim erdemli? Tecrübe sahibi olan erdemli. O yüzden Yaradan herkese her koşulu yaşatıyor dünyada. Ta ki tüm insanoğlu şu noktaya gelene kadar. Bu hayat koca bir boşluk.